Yay burcu ile Aslan burcu arasındaki ilişki, genellikle oldukça uyumlu ve heyecan dolu bir dinamikle şekillenir. Her iki burç da ateş elementi altında yer aldığından, enerjileri ve tutku dolu yaklaşımları birbirlerini destekler. Yay burcu, özgürlüğüne düşkün yapısıyla tanınırken, Aslan burcu ise kendine güveni ve liderlik özellikleriyle bilinirler. Bu ikili macera atılma konusunda birbirlerini teşvik edebilir. Yayın keşfetme isteği, Aslan'ın cesaretiyle birleşerek unutulmaz deneyimlere yol açabilir. Ancak bazen Aslan'ın sahne ışığını üzerlerinde istemesi, Yay'ın özgür ruhuna dar gelebilir. Bu nedenle ilişkinin sağlıklı bir şekilde devam etmesi için her iki tarafın da anlayış göstermesi önemlidir. Açık iletişim ve karşılıklı destek bu ilişkiyi daha da güçlendirebilir. Sonuç olarak Yay ve Aslan burçları eğlenceli ve tutkulu bir ilişki kurarak birlikte keyifli anılar biriktirebilirler. Her iki burç da hayatın tadını çıkarma konusunda tutkulu oldukları